Mommy, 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 mommy,
Hadi iç bakalım oğlum. Oraletini seveceğim mi? Ne oldu? Gözüne mi geliyor? Saçlarını biraz keselim.
mommy, mommy, mommy.
Mami ne demek?
Mm,
Mami ne demek oğlum? Gözüne mi geldi? Onu mu diyorsun?
mm,
Hı. İç bakalım hadi.
mm,
Evet, karıştırdık bak. Oralet yaptık sana. İç bakalım.
mm,
Bak su nasıldı? Beyazdı, nasıl kırmızı oldu?
mm, mm,
Hı hı. Bak bakalım tadına. Tadına bak. Tadına bak bakalım, sevecek misin Pars? Nereye?
Four.
Bak sen de iç. Güzel mi? Güzel mi? Biraz daha su karıştıralım mı ona? Hadi gel ona biraz daha yapalım. Ben ona biraz daha su koyayım. Şimdi biraz daha su koydum, seyrelttim. Şimdi daha iyi değil mi? Sevdin mi? Daha güzel oldu Pars. Evet. Hı. Ne o? Göster bana. Hı, evet. Bak. Burada Safiye burada. Pars. Sen de sarıl ona. Bak ta ama çok tatlı Pars. Bak sana doğru geliyor, gördün mü? Seni çok sevdi. Hı. Aç kollarını şimdi, gelsin sana.
Bak geliyor.
Hı, geliyor Pars. Bak seni kokladı. Hı, geliyor Pars. Hadi sarıl. Sarıl. Beklediğinden yavaş geliyor tabii.
Aa, bak seni çok sevdi. Hadi sarıl bakalım ona. Cici yap, cici yap. Kafasını sev, cici yap.
Cici ya.
Cici yap babacığım.
Evet, tasması var.
Hmm, bak çok tatlı. Seni çok sevdi Parso.
Baba.
Heh, şimdi bana mı gelsin? Heh, şimdi bak bana geliyor. Beyefendi bir de düzeltiyor. Şimdi de sana gelsin. Şimdi Pars'a geliyor. Şimdi Pars'a geliyor. Çok hızlı geliyor Pars sana. Bir daha geliyor. Aa,
Baba.
baba mı? Babaya mı gelsin? Pars anneye de götürelim mi? Anneye de gitsin mi?
Um.
Anneye de gitsin mi Pars? Bak bakayım bana.
Tıp tıp.
Tıp tıp. Hı. Pars bak bana geldi şimdi. Babaya geldi. Şimdi Pars'a gelsin. Şimdi benim oğluma gidiyor. Hadi aç kolları, aç kolları. Kollarını aç. Geliyor Pars. Geliyor, geliyor. Bir daha bas. Biraz yukarı bas. Bak buraya. Heh, geliyor Pars. Aç kolları. Cici yap şimdi ona. Cici. Kulaklarını sev. Yüzünü sev. Heh, sırtını da sev biraz. Cici yap. Tamam. Kokluyor mu? Seni kokluyor değil mi babacığım?
Baba.
Efendim baba. Bana mı gelsin? Çal bakalım.
A, A, A,
Dur onu.
A.
Parmağınla parmağınla.
Parmaklarınla bas. Böyle parmaklarınla. Parmaklarınla bak böyle bas.
Çok da gıcık.
Böyle bas bak. Böyle bas. Hı, hadi çaldın, teşekkür ederiz. Gel içeri gidelim.